İzleyicilerimiz, bugünkü programımızda geçen hafta bahsetmiş olduğumuz kaosların ardından bu hafta ise anayasa konusundan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz geçen hafta kaos konusundan bahsetmiştik ve bu kaos konusunda birçok dediğimiz zaten Miraç Bey'in birçok dediği ortaya çıktı. Onun neticesinde de şu anda büyük bir bunalım ortamı var.
Evet.
Özellikle yemin etmeme neticesinde veya boykot neticesinde. Bugün hem onlara değinip ardından da bu konuda ne yapılması gerektiği ve yeni anayasa konusunda sorular yönelteceğim ben kendisine. Hoş geldiniz Miraç Bey yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi bu geçen haftaki bahsettiğimiz konudan sonra, kaos ortamından sonra zaten büyük bir kaos var.
Hı hı. Hı hı.
Meclise girmeyenler, boykot edenler vesaire vesaire.
Evet, evet,
Onunla beraber aynı zamanda bir de meclis çalışmaları aksayacak.
evet.
İşte anayasa konusu var vesaire.
Hı hı.
Tatile girecek zaten meclis bir süre sonra.
Evet, evet.
Şimdi bu noktada yemin etmeme konusunda ne yapılmalı? Nasıl bir çözüm öne sürülmeli? Bir de daha sonrasında da artık ona bağlı olarak da yeni anayasayla ilgili sorularımı soracağım ama ilk sorum bu.
Şimdi evet, teşekkür ediyorum Recep Bey. Gerçekten yine yani benim sana dediğim gibi siyaset bilimci olacaksın diyorum ya ben size. İnşallah yolda adım atıyorsun.
İnşallah.
Tespitleri iyi yakalıyorsun. Şimdi şöyle bir şey var Recep Bey. Türkiye bulunduğu konum itibariyle büyük bir devlet. Bunu Türkiye idarecileri farkında ama dışarıdaki masa şefleri bunun önünü engellemenin reçetelerini yapmaktadırlar. Mesela dikkat edin, Türkiye etrafındaki komşularıyla diyaloğa geçti. Aynı Avrupa Birliği gibi pasaportlar kalkmaya başladı, rahat giriş çıkışlar başlayınca dış güçler bunlardan rahatsız oldu ve Orta Doğu'yu karıştırdılar. Bu oradaki halkları harekete geçirerek karıştırdılar. Ben ne demiştim? Yemen ve Sudan'a kadar bu iş girecek. Oradan geriye dönüşünde Allahu alem demiştim. Suriye, İran, Türkiye demiştim. Şu anda İran'ı bekletmeye aldılar. Suriye sadece şu anda karışık. Bize de döndüler. Bizi halk isyanından beraber değil. Bizde kurumları birbirine düşürmeye çalışılıyor şu anda.
Örnek YSK gibi şu an.
Tabii. Mesela şimdi kurumlar arasında bir çatışma var. Yani yüzeysel baktığımızda kurumlar haklı. Bu kurumların haklılık demesi ortalığı karıştırmakla vazifeli şahsiyetlerin bulunduğu ortaya çıkıyor. Mesela şimdi kişiler, ama şöyle bir şey var Recep Bey, şuraya atlamayalım. Bir dönemler halka bidon kafalı diyen insanlar vardı bu memlekette.
Bir de bir dönem bu halkın %65'i, %70'i aptaldır diyen birileri de vardı biliyorsunuz. Ama Türk halkının Orta Doğu halklarından ayrı bir özelliği vardır. Sessizdir, iyi izler, iyi analiz eder, sandık önüne geldiğinde neticeyi gösterir. Türk halkı şunu istiyor Recep Bey. Türkiye'nin şu mevcut olan anayasası yeterli gelmiyor artık yani.
Ki zaten görüyoruz bu meclis boykotlarını falan.
Evet, yeterli gelmiyor. Kurumlar birbirine düşürüyor. Ondan sonra seçilmişler arasında tartışmalar meydana geliyor. Şimdi halk şunu istiyor. Halk diyor ki mesela Güneydoğu'dan 35 tane kardeşimiz milletvekili seçilmiş. Çok güzel bir şey bu. Medeni cesaretlerinden dolayı da tebrik etmek lazım.
Evet.
Ama onların yaptığı hata şudur. Sıkıntı var. Problem var. Ama bunun çözüm yeri sokaklar veya Diyarbakır'ın caddeleri değildir. Bunun çözüm yeri demokrasiyi zorlayarak, şartları zorlayarak çözüm meclistir.
Yani
Yani meclis çözülmesi gereken yerlerin merkezi meclistir. Bu kardeşlerimiz meclise girip yemin etmelidirler. Bugün gerçekten Güneydoğu'da bir sancı var. Her yerde sancı var. Ama bu sancının nedenini çözmek için meselelerin çözüm yeri yine söylüyorum, meclistir. Sokaklar değildir.
meclis dışında yer aramanın bir anlamı yok.
Tabii şu var Recep Bey şimdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu mevcut anayasası halkın istediği anayasa değil Recep Bey. 12 Eylül döneminde ben iyi hatırlıyorum. Bölgelerdeki valilerin seçip gönderdiği kişilerin hazırlamış olduğu anayasaydı. Halka bunlar kabul ettirildi.
Ki zaten meclis konuşmasında gördük. 1960 yılının konuşması yapıldı.
Hı. Mesela şöyle geriye doğru gidersek Recep Bey, ilk meclisin açılışına bir bakın. Kimler var? Bir cuma namazında bütün kesimin bireyleriyle beraber Hacı Bayram Veli Camisi'ni çıkarak yürüyüş halinde ilk meclise gidiyor cuma namazından sonra. Kimler var burada? Alimler var. Kanaat önderleri var. Doğu'nun insanları var. Yani aşiret ağaları. Ve bunların içerisinde Cennet Mekan Bediüzzaman Hazretleri var. İlk meclis dualarla açılmış.
Kurucu meclis.
Tabii halk bunu istiyor. Halk şunu diyor.
Biz sizi seçtik kardeşim. Sorunlarımızı sokaklarda değil, meclise çözülmesini istiyoruz. Biz doğuyu, batıyı, kuzeyi birleşmesini istiyoruz. Yeter diyoruz. Halk bunu diyor sandıkta. Ve halk şunu söylüyor. Lütfen kaos yaratmayın. Sıkıntı yaratmayın. Bu memleketin çözülmesi gereken bir sürü birbirleri var, sıkıntıları var. Bu sıkıntılar çözülmeli ki bu memleket hamle yapsın. Ve bu hamleyle beraber de Orta Doğu insanları bizi bekliyor Recep Bey.
Ya şimdi bir başka sıkıntı da şu Miraç Bey, yani herkes bir yemin etme sorunu var, şu var, bu var, boykot var. Onun yanı sıra anayasa konusunda çok büyük sıkıntı var. Yani şöyle önümüzde uzun bir süreç var tabii ki ama anayasanın hazırlanması da geç bir süreç. Ayrıca şöyle bir durum var. Yani bazılarının istekleri var. Hani şunlar olmasın, şunlar olsun, bunlar olsun, işte ilk üç madde olmasın, yasaklı maddeler olsun.
Şimdi Recep Bey, sesinizi çok iyi anlıyorum. Şimdi Türkiye'deki şu mevcut anayasa bizim insanımıza yeterli gelmediğini kabul ediyoruz.
Kesinlikle.
Yeni bir anayasanın oluşumunda devletin dayatması değil, kurumların dayatması değil. Nasıl olmalı? Devlet, halk, kitleler, kanaat önderleri, cemaatler, sivil toplum örgütleri hep birlik halinde bir araya gelinip görüşler ortaya getirerek yeni bir anayasanın ortamı sağlanmalıdır.
Ama çok zıt kutuplar bir arada. Şimdi baktığımızda hani dediğim gibi işte ilk üç maddeyi istemeyenler var. İlk üç madde kalsın, ben ancak bu şekilde katılırım komisyona diyenler var.
Hı. Şimdi şöyle bir şey var Recep Bey. Aklın yolu birdir. Bir çözüm yolu bulunmalıdır. Yani birilerinin dediği değil, birilerinin dediği anlamda anayasayı bu halk istemiyor. Ne istiyor? Halk şunu istiyor. Diyor ki siz hepiniz milletvekillerine şunu diyor. Sizin her biriniz sağcısı, solcusu, ülkücüsü, AK Partisi, CHP'lisi, MHP'lisi, bağımsızları, siz seçildiğiniz bölgelerin kanaat önderlerisiniz. Biz sizi seçtik, siz kanaat önderlerisiniz. Orada gidin bizim adımıza bu meseleyi tartışın. Siz biz yok. Türkiye Cumhuriyeti var burada. Türkiye Cumhuriyeti bir bütündür. Bu bütünlük içerisinde değişmeyecek olan nedir? Bayrak, devlet, Türkiye Cumhuriyeti bütünlüğü içerisinde Türkiye'deki bütün mesela Alevisi, Sünnisi, Lazı, Çerkesi, Kürdü, biz hepimiz tek milletiz, tek devletiz. Bunlar bizim zenginliğimizdir Recep Bey. Burada cemaatlerin, diğer kurumların ve cemaatlerin önde gelen şahsiyetlerin görüşleri alınmalı.
Doğudaki kanaat önderlerinin görüşleri alınmalı, sivil toplum örgütlerinin görüşleri alınmalı. Bu konular tartışılmalı. Bunlar tartışılmalı ki artık Türkiye kabuğunu yırtsın. Türkiye kabuğunu yırttığı vakit inanın çok şeyler değişecektir. Ama bunun değişimini sağlayacak olan şu mevcut seçilmiş olan kardeşlerimizin sokaklarda çözüm değil, mecliste olmaları gerekir. Halk bunu istiyor. Bilmiyorum yanlış mıdır yani Recep Bey?
Yani doğru, şu anda tabii ki halkın hepsi bunu istiyor. Zaten büyük bir de şey var bu noktada.
Evet.
Halk tarafından büyük bir tepki var. Benim sormak istediğim bir başka soru, anayasa içerisinde neler bulunmalı? Yani bu anayasanın çerçevesi ne olmalı? Size göre hangi çerçeveler çizilmeli anayasanın? Çünkü çerçeve çok önemli tabii ki. Anayasa çok genişlerse de sıkıntı çıkabiliyor.
Şimdi Recep Bey, biz demokrasiyi benimsemiş bir milletiz. Ama demokrasiyi birilerinin istediği anlamda demokrasi istemiyor halk. Ne istiyor? Yaşam hakkının yüksek olduğu. Bediüzzaman'ın bir tabiri biliyorsun. Ne diyor? Aç dururum, hürriyetsiz duramam diyor. Doğru mu?
Evet.
Yani, peki hürriyetler olmalı ama bunların sınırları da olmalı yani. Yani aşırısı da zarar, normali de iyi değil. İkisinin arasında bir vasat ölçüde kalmalı. Bir de şu var Recep Bey. Kurumlar haddini bilmeli.
Yani şu statüko dediğimiz olayın bir an önce son bulması lazım.
Tabii. Tabii. Yani öyle bir anayasa olmaz ki lazım ki bu anayasanın kurumlar arasındaki kuvvet ayrımını iyi ayarlamalı. Kimse kimsenin sırrını çizmemeli, önüne geçmemeli, meselelerini medeni insanlar gibi tartışılması.
Yani kurumlar arasında bir çatışma olmaması lazım.
Tabii.
İşte Yargıtay ile Danıştay arasında, işte Yargıtay'ın kabul ettiğini Danıştay reddediyor, Danıştay'ın kabul ettiğini Anayasa Mahkemesi, işte YSK'nın verdiği kararlara Yargıtay ters cevap veriyor gibi.
Mesela şöyle bir şey var. Pardon. Hı? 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 İşte bunların yani ehil insanlar bu konuları istişare etmeli, bu mesele çözülmeli. Mesela bakın Recep Bey iyi hatırlattınız bana. Osmanlı'da bir kurum var biliyor musunuz? Bak bunu çoğu bilmez. Bugün Avrupa'da İnsan Hakları Mahkemesi var biliyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Osmanlı'da bir padişah var, bir de vezir var. Bir de üçüncü bir şahsiyet vardır. Başvezir. Başvezirin konumu nedir biliyor musunuz? Başvezirin konumu kurumlar arasında bir sıkıntı olduğunda meseleyi çözemedikleri yerde başvezir araya girerek kurumlar arasında Konjonktürü sağlayan şahsiyet oluyor. Yani merkez oluyor. Yani her iki tarafı dinliyor, her iki taraf arasında arabulucu oluyor. Yani kurumlar arasında ehil adamlar olması lazım. Bu ehil adamlar meseleyi tartışmalı, kurumlar arasındaki meseleyi çözmeli. Bunlar anayasanın ruhunda olması lazım. Bir de şöyle bir şey var Recep Bey. Bugün Amerika'nın kurulduğu günden beri bugüne kadar 99 maddelik bir anayasası var. Bakın yüzde değildir ha. 99. Kurulduğu günden beri anayasa değişmemiş. Aynı şekilde devam ediyor. Dikkat edin. Avrupa Birliği ülkelerinde anayasası kurulduğu günden beri yazılmıştır. Bir maddesi dahi değişmez. Niye bu İslam coğrafyalarında değişiyor? Çünkü bu İslam coğrafyalarındaki değişmesini sağlayanlar masa şefleridir yani. Biz diyoruz ki dıştaki insanların yazdığı reçete bize uygulanması gereken reçete değildir. Biz bizden olan reçeteyi uygulayalım. Nedir bu? Bu toplumun bütün katmanlarındaki bireylerin görüşleri alınmalı. Alevi kardeşlerimizin görüşleri alınmalı. Doğulu kardeşlerimizin görüşleri alınmalı. Görüşleri alınmalı. Cemaat önderlerinin sözleri alınmalı. Yani bunlar bir araya getirilip tartışılması, konuşulması ve birer anayasa taslağını hazırlaması lazım. Yani devlet şuna dikkat etmesi lazım. Halkına güvenen bir devlet olması lazım. Halkını cahil gören bir devlet olmaması lazım. Halkına güvenen bir devlet olması lazım. Halkın da devlete güveni olması lazım. Ama her iki tarafı bir araya getirecek olan sağlıklı bir anayasadır. Bugün Bediüzzaman Hazretleri'nin bir tabiri var. Ne diyor? Meclis aynı zamanda hilafet makamıdır diyor. Öyle mi?
Evet.
Yani hilafet makamı nedir? Toplumdaki insanların dertlerini ve sıkıntılarını dinleyen bir kurum anlamındadır. Bugün meclis bunu yapmalıdır. Meclis meselesini sokaklarda değil, protesto ederek değil, ne yapmalı? Meselesini meclisin önünde tartışmalı, o meclisin içerisinde çözmeli. Bugün mesela doğudan gelen kardeşlerimiz hakikaten her biri kanaat önderleri kendi konumları itibariyle. Dikkate alınması gereken insanlardır.
Evet.
Ama onların çözüm yeri Diyarbakır'ın sokakları değil. Beğenirsiniz veya beğenmezsiniz, sizi oraya gönderen halk ne diyor? Benim sıkıntımı mecliste çözüyor. Diyarbakır'da değil. Eğer Diyarbakır'da çözseydik biz sizi göndermezdik oraya o zaman.
Yani.
Öyle değil mi?
Seçilmesinin bir anlamı olmazdı o zaman, değil mi?
Tabii. Bilmiyorum yanlış mıdır yani?
Doğru, doğru.
Hı.
Çok çok güzel tespitleriniz vardı.
Evet.
Çok teşekkür ederiz yeniden. Yeni anayasa konusunda da.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, geçen haftaki videomuza dış ülkelerden yorumlar da geldi. Facebook'tan, MSN'den, Dailymotion'dan. Oralara inşallah yorumlarınızı tekrar bekliyoruz. Beğenilerinizi. İnşallah bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diyoruz.